Merhaba sevgili ikizler burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot açılımı yapacağız. Ee, yükselen ikizler olanlar ve burcu ikizler olanlar dinleyebilirler arkadaşlar. Ee, bakalım kartlarımızın size bu hafta için mesajı neler olacak? Ee, bu video sizin karşınıza çıktıktan sonraki haftayı kapsayacak arkadaşlar özellikle. Bakalım sizin merak ettiğiniz şeyleri düşünerek cevaplamaya çalışacağım kartlarımızın mesajlarını. İki kartımız, üç kartımız hatta kendisini attı. Gördüğünüz gibi size bir mesajı var. Diyor ki sen biri tarafından ihanete uğramış olabilirsin. Ee, hatta böyle iftira bile olabilir yani. Birisi size karşı ciddi manada büyük bir hata yapmış ve siz bunu kabul edemiyorsunuz, sindiremiyorsunuz. Diyorsunuz ben artık bu insanla ilişkimi devam ettiremem. Ettirmeyeceksiniz de zaten bitiriyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Bu arkadaşınız olabilir, ailenizden birisi olabilir, sevgiliniz olabilir ama ben özellikle yani videoyu izleyenlerin bir çoğunluğu için arkadaş olduğunu hissettim. E, bu kişi size karşı bu kadar fazla hata yaptıysa, hani tek bir tane değil bu arada, birçok hata yapmış ama son hatası çok büyükmüş. Bu kişiyi diyor ki hayatından çıkarman için daha neyi bekliyorsun? Bırak gitsin, akışa bırak gitsin yani. Bu kişiyi hayatından çıkardıktan sonra sen zaten hani yine hayatına aynı şekilde devam edebileceksin. Bu senin hayatında büyük etki yaratan bir insan değil. İstediğin kadar sev, istediğin kadar anın olsun. Ama sana bu derece zarar veren bir insanla e, hayatına devam etmek zorunda değilsin. Bunu bir kere kabullenmen gerektiğini gösteriyor kartlarım bana. Hemen şöyle devam edelim diğer kartlarımızın mesajlarıyla. Bakalım. İkizler Burcu ve yükselen ikizlere niyetleniyorum. Bana güzel mesajlar gösterin, net mesajlar gösterin. Şeytan kartımız, kupa yedilisi, kılıç onlusu ve asa ikilisi. Ee, burada arkadaşlar diyor ki hayatını böyle bir, bir mutsuzluğa bağlamışsın sanki. O mutsuzluğun içinden çıkmamak için elinden geleni yapıyorsun. İş hayatında problem yaşıyor olabilirsin, ailende yaşıyor olabilirsin, başka bir konuda olabilir. Herkes yaşıyor. Tabii ki de bu dert kıyaslama değil. Önemli olan derdin ne olursa olsun onu birazcık unutabilmek. Onu birazcık böyle umursamaz, yani kendimizi umursamaz hale getirebilmek. Önemli olan bu ve sen bunu yapmakta fazlasıyla zorlanıyorsun bu aralar. Kendini böyle bağlamışsın dertlerine. Diyorsun ki ben bu dertlerin içinden çıkmayacağım. Ben bu dertleri yaşayacağım. Bırak, yaşamayacaksın. Ya sen zaten onun üzerine fazlaca düşünmediğin zaman o akıp gidecek. Hepimiz dertlerimizle yaşamayı Bir noktada kabulleniyoruz ve bir süre sonra hani o konuda derdimizin olduğunu bile unutuyoruz yani. Senin de yapman gereken şey bu. Bu konuya birazcık dikkat edersen e, senin için çok çok daha hayırlı olacak. E, çok daha kolay olacak her şey. E, benim sana tavsiyem bu özellikle. Bunun dışında e, psikolojik sorunlarınla alakalı birazcık bir şey söylemek istiyorum sana. E, hayatının aslında en güzel yerlerindesin şu anda. E, çünkü birçok şey için imkanın var. İmkanın olmayan şeyler için imkan yaratmak adına zamanın var. E, kendine olan inancın aslında var ama sen bunu bir türlü kabul etmek istemiyorsun. Her şey bu kadar güzelken birazcık sadece olumsuzu görme niyetindesin. Ama neyse ki ikizler burcusun. Yarın unutursun. Merak etme. Devam edelim. Bakalım başka neler söyleyecek kartlarımız. Eee... Biraz duygusallığımız artmış bizim bugünlerde sevgili ikizler burcu ve yükselen ikizler. Birazcık duygusallığınız artmış. E, ikili ilişkilerinizde özellikle sevilmediğinizi hissettiğiniz dönemler oluyor. Arkadaşlık ilişkilerinizde olur, aşk ilişkilerinizde olur. E, ama öyle değil yani. Karşı taraf beni seviyor mu, gerçekten bana karşı ilgisi var mı diye düşünüyorsanız evet gerçekten var. Arkadaşlıkta da bu böyle, ilişkinizde de bu böyle. Sevgili olun, nişanlı olun veya evli olun fark etmiyor. Eee Burada yani söylediği şey sadece siz kendi korkularınızdan dolayı bu şekilde hissediyorsunuz. Sevilmiyor gibi veya ilgi, ilgi görmüyor gibi. Ama aslında asla öyle bir durum söz konusu değil. Karşı tarafın sizi hani sevdiği, benimsediği, e, sizi umursadığı görünüyor kartlarımızda. E, sadece kılıç sekizlisi kartımızın bize söylediği gibi e, birazcık yersiz korkular var. Bunlardan azıcık arınsanız her şey sizin için çok daha kolay olacak diyor kartlarımız. Devam edelim. Bakalım maddi durumlar nereye gidecek, nasıl olacak sevgili ikizler burcunda. Denge kartımız çıktı. E, denge kartı adından da simgesinden de belli olduğu üzere ne çok mükemmeli temsil eder, e, ne de kötü bir durumu temsil eder. Her şeyin güzel bir noktada olacağını, en azından maddi konuda e, yaşadığınız durum içerisinde huzurlu bulunacağınızı gösteriyor. Yani diyorsunuz çok kazanmasam bile şu anda benim param var ve bana yetiyor veya kazandığım bana yetiyor gibi. E, asılmış adam bize diyor ki ancak bu dengeli duruma kendimizi kaptırarak e, fazla bir duraksama içerisine girebiliriz. Örneğin e, ben bir iş yapıyorum. Atıyorum tarot kartı satıyorum diyelim. E, günde bir tane satıyorum. Çünkü bir tane yetiştirebiliyorum, yapabiliyorum. E, daha sonrasında diyorum ki bu para bana yetiyor.
Ama böyle dura dura bu duraksamaya gider. Artık benim bir şekilde onu günde ikiye çıkarmam lazım. Bu sadece basit bir örnek. Hepinizde farklı durumlar olabilir. Hepinizde farklı sonuçlar olabilir. Farklı işler olabilir. Ama her neyse diyor ki e, bu duraksama döneminden birazcık çıkmaya çalış. Paranı daha kontrollü harcamaya çalış veya e, yatırım konusunda paranı daha da artırabilecek şeylerle uğraş. Hayatına her zaman bu şekilde olmak zorunda değil diyor. Ee, daha çok kazanabilme şansın varken işleri dengeleyeceğim diye yavaş yavaş böyle yokuştan aşağı sürme. Daha da yukarı gitmesi lazım aslında zamanla diyor. Kılıç üçlüsü ve asa dokuzlusu kartlarımızda diyor ki bize ortaklıktan uzak dur. Ortaklık yapmayalım. Paranıza kimse ortak olmasın arkadaşlar. Bu konuya dikkat edelim. Ee, bu konulara dikkat ederseniz maddi anlamda hiçbir zorlukla karşılaşmazsınız diyor kartlarımız. Devam edelim bakalım. Sevgili İkizler Burcu'yla alakalı başka neler olacak? Mutlaka aranızda e, ailemle ilişkim nasıl olacak diyenler vardır. Bakalım bu önümüzdeki hafta için nasıl olacak? Her şeyin gayet güzel olduğu bir dönemde olacaksınız. Aileniz arasında birbirinize olan desteğinizin ve bağlılığınızın artacağı bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Ee, bu önümüzdeki hafta olmasa bile önümüzdeki böyle aylarda belki bir iki ay sonra e, bir düğün olabileceği, bir kutlama olabileceği görünüyor. Çok da hayırlı görünüyor. Maşallah diyelim, güzel sonuçlanacağını da düşünüyorum. Kartlardan aldığım ve hislerimle harmanladığım duruma bakarak arkadaşlar. Ee, başka ne diyelim? O beni düşünüyor mu diyelim. Herhangi birisi için bakalım İkizler Burcu'nun niyetlendiği o kişiye bakalım. O seni düşünüyor mu? Aşıklar kartı çıktı. Azize kartımız çıktı. Aslında hep İkizler Burcu ile alakalı bize e, mesaj veriyor. Hep ikisinde de iki tane sütunumuz var bizim. Kartlar arasında biliyorsunuz ki güçlü bağlantılar vardır. Hepsi birbiriyle ilişkili. E, Aşıklar kartımız, Azize kartımız bize aranızdaki çekimin çok kuvvetli olduğunu gösteriyor. E, Dünya kartı sizi beğendiğini, keza sizin de onu beğendiğinizi e, gösteriyor. Ama kule kartına baktığımızda bu geçtiğimiz haftalarda veya bu hafta içinde yaşayacağız bunu. Ee, bir problem, bir tartışma ama sonrasında bu problemi çok çabuk unutup e, aranızdaki bağların kuvvetlenmesi durumu söz konusu. Bir yola başlayabileceğinizi gösteriyor kartlarımız. Yani hayatınızda yeni bir adım, yeni bir soluk, bu kişiyle yeni bir başlangıç olabileceğinin mesajını veriyor kartlarımız. E, iş hayatımda veya eğitim hayatımda neler olacak diye sorduğunuzu düşünüyorum. Genel olarak müşterilerimin sorduğu soruları şu an video başındakilere açıklıyorum, açıklamaya çalışıyorum sizlere.
Elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde. Ee, eğitim durumunuz, kariyer durumunuz, iş durumunuz birazcık düşe kalka ilerlemiş bu süreçte ama artık tamamen bir kalkış söz konusu. Seçenekleriniz, fırsatlarınız artacak arkadaşlar. Ee, daha güçlü, kuvvetli, daha sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Bazen hızlı ilerleyeceksiniz, bazen yavaş ilerleyeceksiniz. Duruma göre değişecek bu durum ki böyle yaparak da çok doğru bir yol e, belirlemiş olacaksınız kendinize. Doğru zamanda doğru şeyi yaparak eğitim hayatınızda da iş hayatınızda da yükselişte olacağınız gör, e, görünüyor kartlarımızda arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sorabileceğiniz soruları, merak edebileceğiniz şeyleri yanıtlamaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özel fal için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.